İspanya.
Pan dedik ve geldi. Haydi yüz bir gen, yüz bir gen, yüz bir gen. Gelir mi? İspanya. yüz bir gen Totut oyuncuları, yenilenen efsane top elli seçimi, yapmanız gereken önemli taktikler ve ilk en iyi on bir paket açılımı. Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün yeni gelen o yüz üstü, yani hem yüz hem yüz bir gen Totut kartlarına yenilenen uzatmalar, top elli ve top beş yüz paketlerine bakacağız. Çok önemli taktikler vereceğiz ve tabii ki de ilk paket açılımımızı bu en iyi on birler için yapacağız. Bakalım ne olacak? Birazdan yapacağımız bu hem bilgiler hem taktikler hem paket açılımı için sizlerden bu videoya rekordan öte beğeni sayısı bekliyoruz. Bu video üç binde rahat geçer, dört binde rahat geçer, beş binde yaparsınız.
dört, beş.
Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de mutlaka abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Mehmet'ten geliyor. Mehmet demiş ki abi az önce top, top beş yüz açtım. Senin videona like atıp inanmıyordum ama doksan dokuz maskeli Mbappe çıktı abi.
Oo.
Artık full, full, full like atacağım demiş ve seviliyorsunuz da demiş. İki tane de kalp koymuş. Hayırlı olsun Mehmet.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın doksan dokuz Mbappe maskeli olan. Bu arada top beş yüzden onu çıkarmak da bayağı iyi.
Gerçekten inanılmaz.
Hadi top elliden elliden çıkar da top beş yüzden bayağı iyi şanslı olmuş.
elliden hadi çıkar da o kadar kart arasından inanılmaz.
Güzel paket olmuş. Hayırlı olsun çıkardığın Mbappe. Siz de Mehmet gibi paket açmadan önce videoya like atın, oyuna girin, bizim logomuzu yapın. Daha sonra paket açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Evet, yine bir hype duyurusundayız. Dünkü videolarımız, video değil videolarımız. Dünkü biliyorsunuz iki, iki tane video atmıştık. Mutlaka izleyenleriniz varsa onları da mutlaka bu videodan sonra izleyin. Dünkü videomuz kırk üç ve altmış beşinci sırada listede. Ondan önceki videolar beş, on bir, on iki ve otuz dokuz var. Eğer hype hakkınız varsa bu videoyu da yorumlara direkt sağa kaydırın. Oradan hype hakkınızı bu videoyu kullanırsanız da çok mutlu oluruz. Evet, efsane bir gün, efsane bir video. Hazırsak başlıyoruz mağazayla ve ilk olarak paketlere geldik. Aynı o yayındaki gibi paketler, hiçbir eksik de yok, hani fazla da yok, aynısı.
Evet. Onun renklendirilmiş hali.
Aynen öyle. Şimdi pakete geldiğimizde sekiz yüz F C point istiyor sadece ve bunu bakın doksan iki yüz bir, artık yüz bir gözüküyor. Şuraya bakar mısın ya? Çok ilginç duruyor.
doksan dokuz neredeyse iki ay oldu.
Evet.
Onu şimdi yüz bir görünce garip geliyor.
Aynen.
Önceki senelerde çok gördük, alışığız da.
Oo, yüz yirmilere kadar yani.
yüz yirmi kadar gördük de şimdi garip geliyor bana. üç tane, üç harfli, üç rakamlı sayılı gen işte. He, yüz üstü yani ya.
Şimdi <laughs> evet, e, gördüğünüz gibi bu paket.
Allah Allah, bir konuşamadık arkadaş.
Toplam bunu eğer on tane açarsan diyor, sana bu paketi bedava vereceğim diyor.
yüz bir, yüz bir görünce kafam yandı benim ya.
Ücretsiz. Evet. doksan dokuz yüz bir arası bakın satılabilir. Yani on on kere aç, satılabilir, bir tane buradan oyuncu al diyor. Bu şekilde bir paket ayarlanmış. Üçüncüye baktığımızda üçüncü direkt garanti ama satılamaz hali. Bu direkt bin F C points. Bu da fenalık. Şimdi Şöyle bir challenge'ımız var. Daha önce biliyorsunuz yapmıştık. Eğer bu video bakın beş bin, beş bin beğeni alırsa, yani bu video herkes beğenirse şu an bizi dinleyen, ve biz ne yapacağız? Geleceğiz bunu on kere açacağız.
Wow.
Burada hani biliyorsunuz çok severiz böyle paketleri. Yani sonucunda ücretsiz açılmalı. Bu paketten biliyorsunuz çok güzel şeyler çıkarıyoruz.
Şeyin aynısı zaten olmuş. Şampiyonlar Ligi, Copa ve Euro yarı final paketinin aynısı olmuş.
Aynısı. Aynısı eğer beş bin beğeni yaparsanız bunu on kere açacağız. Üstüne gelip bedava olarak bunu da açacağız. Hatta ekstra olarak bunu bile açabiliriz.
Oh my god.
Gerçekten bunu da yaparız. Belki tüm haklarını bile açabiliriz üç tanesinde. Eğer beş bin yaparsanız yapın.
Oo.
Biz de anında bunu açalım. Bu kadar. Gerçekten yapacağız. Ve bu şekilde gerçekten efsane bir paket açılımı da olmuş olur. Onun dışında burada başka bir şey yok.
Yok yok.
Yeni hiçbir şey yok buralarda da. Yani buralar bu şekilde. Şimdi ilk olarak neyle başlayalım?
Normal paket açalım.
Evet, o zaman ha, klasik paketlerimizi açalım. Tamam, geldik. Nerede o bizim destemiz? Burada. Burada biliyorsunuz bunlar da çıkmıyorlar. Euro en iyi bunlar da yok. Şimdi geldik. Ve bakalım günün burada ilk paketinden neyle başlarız? Evet, müthiş bir başlangıç. doksan dört.
Son günlerde hep birkaç günden beri hep böyle daha düşük genli oyuncular çıkıyor.
Evet, Atilla geldi. Buradan bununla başladık. Sonra takasa geldik. Takasımız bunu yapacak mıyız? Veya hadi son kez yapalım ya.
Yapalım.
Artık bunun çok bir önemi yok biliyorsunuz çünkü. Artık birazdan gideceğimiz yer daha da önemli. Şimdi şöyle yapalım. Bunu verelim buradan.
Yap dayı.
Bakalım ne olacak. Şimdi istemiyoruz ya, dört oyuncu verir.
dört yön.
O, Cu dedik ve evet.
Hepsi, hepsi çıkabiliyor ya.
Haydi bakalım. Evet, açmayalım, yok, boşver. doksan beş miydi bu?
Evet. Sallai.
Sallai değil mi?
Evet.
Aynen. Evet, buradan da iki doksan beş çıkarmış olduk. Evet, şimdi ise Justin'deyiz. Bakalım burada durumlar nasıl? Hemen buradan da paketlerimizi hızlıca açalım ve üç bin gelsin.
Açalım hocam.
Evet, üç binden ne geliyor? Haydi.
Bas.
Ve buradan doksan dokuz. Yani wow.
üç paket açtık. Üçünde de yola giden ülke Macaristan. Euro iki bin yirmi dörtte yirmi dört tane ülke yok mu ya?
Evet, ama niye bize sadece Macaristan geliyor?
yirmi dört tane ülke yok mu kardeşim bu turnuvada?
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şimdi bunları verdik. Gönderdik yine. Ve bakalım.
dört oyuncu.
Oyuncu. dört oyuncu. Oyuncu dört. Hadi. Oo, dört oyuncu galiba. Yok ya, Malen'miş ya.
Malen, Donyell Malen. Hocam çıkabilecek.
Bir stoper, stoper olsa var ya.
Çıkabilecek doksan dokuz Gullit var. doksan dokuz Van Basten var.
Ee, Rijkaard.
Van Basten. Rijkaard var. Başka daha yüksek Van Dijk falan da vardır.
Ama yine fena değil. iki doksan altı. Fena değil. Buradan da bunları çıkardık. Ve geldik şimdi Enes hesabına. Bakalım burada paketlerin e, güzelliği yo-, yoğun mu? Böyle yüksekliği. Onu göreceğiz. Şimdi Geliyor. Bakalım yine mi Macaristan mı? Slovenya, Slovakya mı? Ne geliyor? İşte bu.
Ukraine.
Ukrayna geliyor ve
Sashi Tsigankov.
galiba aynen yok, Yarmolenko.
Yok, Yarmolenko.
doksan beş Yarmolenko ile devam ediyoruz. Şimdi takastayız. Takasta durumlar ne? Buradan şöyle verelim oyuncuları.
Ver dayı.
Ve o zaman dört oyuncu dedik.
Oyuncu.
Ve geldi. Hadi be, bir sevindir bak. Üçüncü takas bu. Gelsin. M D O mu?
Palhinha mı hangisi?
S N T niye değil?
Palhinha. Palhinha.
Bu arada Portekiz çok nadir çıktı ya.
Bayern. Evet, Bayern Münih.
Bir Felix falan çıktı genelde hep de.
Bayern Münih'e gitti kendisi.
Evet.
Sonunda Bayern Münih kaç ne zamandan beri istiyordu, al, bir alamadı.
Kaç? elli milyon ama ne? Alamamışlardı en geçen.
Evrak yetiştiremediler bir kere falan filan.
Aynen.
Allah sonunda.
Ve burada da bunları çıkardık. Şimdi ise geldik o beklediğimiz efsane bölüme. Evet, uzatmalarımıza geldik. Biliyorsunuz uzatmalar dün değil bugün yenilenecekti ve yenilendi.
Evet.
Ve bir soru işareti vardı. Yeni gelecek, yani yeni gelen bu ilk on bir oyuncuları buraya gelecek mi yoksa bir sonraki yenilemede mi? Bakın ayın birinde olacakmış yenileme. Bu arada yakın.
Yakın.
Evet, bayağı bir yakın hem de. Bakalım, geliyoruz. Hazır mıyız?
üç iki bir.
İ butonuna tıkladık ve gerçekten helal olsun.
Oo.
Evet, E A'ye helal olsun diyoruz. Çünkü ekranda gördüğünüz en iyi on bir oyuncuları da anında eklemişler. Yani bu seçimleri yaptığınızda hem elli olsun hem beş yüz olsun fark etmez. Buralardan en iyi on birleri de, yani yüz yüz bir gen oyuncu da çıkarabilme ihtimaliniz var ve bu şekilde gerçekten efsane olmuş. Sizler bu arada bugün hani nereden ne açtınız? Yani uzatmalardan olsun, hani şimdi gireceğimiz takaslardan olsun. Nereden yani en iyi on bir çıkardınız mı ve çıkarırsanız kimi çıkardınız, mutlaka bunu da yorumlara yazın ve tabii ki bunu da yakında herhalde bir paket açılımı efsane yaparız diye düşünüyorum. O yüzden fenalıkta olacak. Ve şimdi gelelim etkinliğimize ve ilk olarak ödüller kısmına gelmek istiyoruz. Şöyle bir ödüller kısmına geldik.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Aklıma gelmişken unutmadan araya gireceğim ama Euro için Totut geldi. Yani turnuvanın takımı ama Copa Amerika için şu anda yok.
Yok.
Gelir mi? Zor.
Çok zor ya.
Herhalde gelmez bu saatten sonra. Belki belli olmaz. Pazartesi falan da getirebilir bunların işleri ama şu an için yok.
Belli olmaz aynen.
Gelir mi? Düşük ihtimal diyelim. O da öyle söylemiş olalım.
Evet, biliyorsunuz dün biraz e, tedirgin olduk, dedik tek oyuncu mu koyarlar. Ama aslında yine aslında tek oyuncu da sayılabilir bu. Çünkü gördüğünüz gibi doksan dokuz takımda iki tane oyuncumuz var ve iki tanesini buraya eklemişler ve bir tanesi çıkıyor. Birisi kaleci, birisi stoper ve bu şekilde paketimiz olmuş. Tabii ki beklediğimizde hani düşününce daha iyisini beklerdik ama birazdan göstereceğimiz olayla gerçekten hiç sıkıntı olmayacağını göreceksiniz. Şimdi paket bu, açalım mı istiyorsan?
Aç hocam.
Açalım ve bakalım hangisi çıkacak.
Bu arada şunu en baştan söyleyelim. Burada mutlaka şu anda açmadıysanız Bu doksan dokuz paketini açın. Sebebini anlatacağız.
Evet, gerçekten önemli. Şimdi çok güzel olacak şimdi. Bakın gördüğünüz gibi Maignan'ı çıkardık. Gördüğünüz doksan dokuz gen. Bu arada kart tasarımı sizce nasıl? Çin'de bunu baya böyle bir iki yıl üç yıl olmuştur belki.
Dinamik resmi.
Ee, Yaya Toure'nin geldiği ilk zamanlarda denemişlerdi. Onun çok güzel bir kartları vardı böyle. Mario Gomez falan da vardı. İlk kez orada denemişlerdi hatırlıyorum. Bence çok böyle değişik, böyle güzel duruyor. Abim başta böyle şey dedi böyle. Hani korkuyorum dedi.
Ba-, bana, bana korkutucu geliyor.
Korktum dedi kartlardan. <laughs> Dedi bu kartlar ne?
Hani iki tane ka-, iki tane kafa olunca böyle hani hepsinde garip geliyor yani.
Aynen. Ama böyle hani şey duruyor. Diğer kartlardan farklıyım diyor kartlar.
Farklı.
O yüzden güzel gözüküyor. Şimdi bakın burası bitti. Gördüğünüz gibi artık bu bölüm tamamen bitmiş oldu. Buralar zaten bitmişti. Şimdi o zaman gelelim mi bölümümüze?
Gelelim Enes hocam.
Geldik en iyi ilk on bir bölümüne. Ve evet.
Bölüm sürpriz oldu. Çünkü niye? Bölümü olacağını falan hiç düşünmemiştik ama sonradan eklediler ve bölüm geldi. Burası zaten oyuncular. Ve burada şöyle ilginç bir olay var. Ne diyor? Önemli aşama. Bu kullanıcı logosunu almak için tüm Euro en iyi on bir oyuncularını topla diyor.
Evet.
Bu logoyu almak için pazardan sayılıyor mu?
Sayılır toplama dediğine göre ya.
Yani topla dediğine göre sayılır.
Hani
Yani çok coinsiniz varsa ve bu logoyu beğendiyseniz, almak istiyorsanız oyuncuları pazardan alıp deneyebilirsiniz.
ama tabii işte bunu eğer bu logoyu birinde görürseniz o hesapta çok coins vardır veyahut da o çok çok paket açmıştır.
Ama çok coins istiyorsanız, onu diyorum ya, çok coinsin varsa. Çok para yatırın işte. Hocam çok paket açmada da yetmez ki.
Ya o da yetmez. Bak şu an mayına bakın, mayına işaretli.
Hani evet.
Tik atılmış. Yani diğerlerini çıkarırsan tik atarsın diye tarzında ama gerçekten çok zor.
Hı hı.
Hani özel bir logo aslında düşününce.
Coins'te de yapsan, biz düşünsene şimdi mesela bunların hepsini alıyorsun. Atıyorum mesela ne kadar tutuyor?
Bir de geri satacaksın.
yedi sekiz milyar tutar herhalde bunlar.
Ha, onun kesintisi ne kadardır?
Hadi altı milyar tutsun. Gidiyor sattın geri altı mi-, altı yüz milyon kesintiye gidiyor.
Çok çok. Yani o yüzden biraz zor bir logo. Onu başarmak bayağı bir zor olacak.
Özel bir logo bayağı.
Şimdi ise geldik buraya. Ama önce bir sağa geçelim. Bakın burada, e, turnuvada yaşanan olaylar bu şekilde maçları konmuş böyle. Görüyorsunuz. Güzel bir olaylar yapılmış.
Güzel. Yani burada işte Musiala, Yamal'ın maçı.
Aynen.
Akanji alıyoruz beleş.
Bu arada yani bir ödül seç diyor.
He.
Şu an onu fark ettim. Gerçekten yani bunu bir bin cevher yap bari ya.
Cidden böyle seçim. Ben ikisini alıyorsun sandım valla.
Yani ikisini de ver diyeceğiz. Vermiyorsun. Bari bir bin cevher olsa.
Bu ne?
Bu biraz ilginç olmuş.
Burada da aynı.
Burası da aynı.
Bir ödül seç.
Maignan'la e, cevher var. Burada da on, e, Ruiz'le Fabian'la üç yüz cevher var. İlginç. Keşke hepsini verseymiş ama
Buradaki ödüller, maçlardaki ödüller kaç? yüz bin coins mi veriyordu?
bunlar mı?
Hepsi aynı değil mi?
Bakalım.
elli bin.
E, elli, elli, elli.
Hepsi aynı, elli bin veriyor.
Yani çok böyle müthiş yer kazanacağınız bölüm değil.
Size kalmış. İster cevher alın, ister oyuncu alın.
Yani. Aynen öyle.
Ama bize göre, bizim için oyuncu almak daha mantıklı. Çünkü doksan gen oyuncu takaslarda işimize yarıyor, yarar.
Oyuncu daha iyi takaslar için kullanırız. Cevher çok iyi değilmiş. Şimdi ilk olarak sağdaki takasa geçelim. Bakın Avrupa Yıldızı diyor. Ve takas doksan dört doksan dokuz.
Wow.
Şimdi normal takaslardaki takası düşünün. O mesela doksan dört doksan sekizde ikili oyuncu.
Hı hı.
Bu doksan dokuz ve gördüğünüz gibi bütün bu doksan dokuzlar tabii ki en iyi oyuncular hariç en iyi ilk on bir. Onların hepsi burada çıkabiliyor. Böyle bir on haklı takas yapmışlar. İstediği şeyler de o takasın aynısı.
Ama aynen öyle.
Aynen iki tane doksan dört, iki tane doksan, işte seksen beşte üç tane istiyor.
Böyle daha güzel duruyor ya.
Çok daha iyi böyle yan yana.
Böyle daha iyi ya.
Keşke böyle yapılsa. Çok daha güzel ve yani takasımız bu, hiç yaptınız mı aranızda mutlaka güzel bir şey çıkardıysanız da yorumlara yazın. Şimdi ise gelelim, bu önemli ve gerçekten hani E A'in burasında bize böyle küçük bir yani bagımsı böyle bir hareket mi desek buna? Öyle bir hareket desek olur diyebiliriz ve hazırsak doksan dokuz yüz bir en iyi ilk on bir takası. Evet, karşınızda görüyorsunuz.
Direkt sadece on bir tane e, turnuvanın oyuncusunun çıktığı bir takas. Başka hiçbir şey yok içinde.
Aynen. Ve geri geldiğimizde şimdi takas ne diyor bize? dörtten doksan dört artı euro. Bu bildiğimiz zaten hep takasta verdiğimiz oyuncular. Bunda bir sıkıntı yok. doksan yedi artı iki tane oyuncu ve doksan dokuz artı bir tane oyuncu ver. Karşılığında en iyi ilk on bir al diyor ve günlük iki hakka sahip bu takas.
Şimdi az önce biz ne dedik size? Euro ödüller bölümünden soldaki doksan dokuz paketini açın dedik.
Evet.
Niye dedik? Az önce oradan kim çıktı bize?
Maignan çıktı.
Az önce oradan çıkardığımız Maignan ya da Akanji, hangisini çıkardıysanız artık. Burada bu takasa geliyorsunuz ve buraya bunu veriyorsunuz.
Evet.
Yanına iki tane doksan yedi ve dört tane de Euro oyuncusu veriyorsunuz doksan altı artı. Bunlar zaten hepinizde vardır.
Yani doksan yedi zaten takas yaptığınız için herkes yapıyor. İlla çıkmıştır iki üç tane ve kenarda zaten atıyorum Rodrigo örnek. Mesela bizde var mı Rodrigo?
Var.
Ha örnek yani bu görüyorsunuz U T O S takasları olsun, Euro takasları olsun. Bir ton doksan yedi kolayca var zaten.
Ve ayrıca yanına doksan altı Euro zaten biz her gün kullanıyoruz. Zaten siz de kullanıyorsunuz da her gün.
Aynen.
Bu sayede ne olmuş oluyor burada? Yan Euro ödüller bölümünden aldığımız doksan dokuz gen oyuncuyu geliyoruz. Eğer kullanmayacaksın da belki Maignan kullanırsın.
Tabii ki Maignan veya Akanji kullanırım derseniz kullanın.
Belki Akanji kullanırsın. Hani o sana kalmış.
Ama buradaki olay oradaki oyuncuyu alıp buradaki takasa verip yani bu takası bildiğiniz bedavadan. Çünkü doksan dokuz yıl önce birazdan pazardan bakarız. yüz seksen milyon falan civarında. Çünkü şu an iyice arttılar.
Evet.
Çünkü bu takas var. Yani ve karşılığında bakın Maignan da alabiliriz buradan.
Yani şimdi özet olarak buradan Maignan'la Akanji'yi veriyorsun. Yanına iki tane bunları da veriyorsun. En kötü bu takastan doksan dokuz Maignan Akanji zaten geri alıyorsun. Ama yüz gen ve yüz bir gen çıkarma şansın çok yüksek bu arada.
İşte onun ihtimali var.
Düşündüğünüz zaman on birde iki tane şans var.
Evet.
Hani düşündüğünüz zaman kaç yapıyor? yüzde yirmi, yüzde seksen ihtimalle yüzde seksenden fazla yüz gen yüz bir gen çıkarma ihtimalim var.
Ve şöyle bir şey de var. Hani dediğimiz gibi Maignan verdik. Maignan geldi ya. Yine ver. doksan yediler vardır. Yine ver. Atıyorum pazardan al ver.
Evet.
Bunu da yapabilirsin. Ve şu da var. O e, Albert logosu var ya. Bunu buradan tamamlayabilirsin.
Evet.
Çünkü çıkanı verirsin, çıkanı verirsin yaparsın.
Doğru.
Atıyorum yüz çıktı ya. Ver yine risk al. Ver yine, ver yine. Gerçekten yap, o logoyu almak isteyen buradan yapabilir.
Doğru.
Çünkü günlük iki hak yenileniyor.
Hı hı.
Ve bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet.
Ve şu da var, yani istemediğin bir oyuncu, istediğin bir oyuncu çıkarana kadar bunu uğraşabilirsin. Yani elinde imkan varsa tabii ki.
Hı hı.
Ama bu dediğimiz gibi doksan dokuz yani bedava geldiği için direkt burada hakkımızı kullanabiliriz. Ve bu şekilde bu takası da bu şekilde kolayca, yani bildiğiniz bug gibi düşünebilirsiniz buna.
Evet.
Öbür tarafta bizi üzdüler. Çünkü doksan dokuz bu oyuncunun en düşüğünü vereceğiz dediler. Ama bu takas iyi ki gelmiş. Bu olmasa büyük sıkıntı. Çünkü düşünün bunun burada olmadığını.
Herkes Maignan ya da Akanji alır, kapatır gider.
Heh, bu bölüm bu kadar. Akanji veya Maignan kaleci stoper.
Öteki türlü başka çı- çıkarma imkanı yok zaten. F, F, F C A points vereceksin veya top elden çıkaracaksın.
Mağaza top elli top beş yüz.
O da şans.
Aynen. O da tamamen şans çıkmayabilir. Olay bu. Gerçekten güzel ve umarız yaparsınız. Sizler de mutlaka yaptıysanız da bu videodan sonra ne çıkardığınızı herkes umarız yüz bir yüz çıkarır. Ve bakalım ne çıkardınız, onu da merakla bekliyoruz. Şimdi hazırsanız bunu biz de yapacağız. Ama önce bir sağdakini deneyelim. Onun da durumu nasıl?
Bakalım nasıl.
Aynen öyle. Şimdi geldik yine bize ödülleri atıyor bakın burada.
Yani olay basit. Buradan doksan dokuzu alıyorsun. Geliyorsun buradan bu takası yapıyorsun. doksan dokuz yüz bir takasını.
Aynen.
Zaten verdiğin oyuncu sana en kötü ihtimalle geri çıkacak.
Yani gerçekten inşallah takaslar buna döner ya. Baksana kart boyutu falan.
Vallahi ya ne güzel ya.
Çok daha güzel ya. Evet, buradan bunları veriyoruz. Tamam, euro vermesek mi?
O euro verme.
Euro vermeye gerek yok.
Şu an verme. Zaten birazdan isteyecek ya.
Aynen. O zaman gönderdik.
dört oyuncu. Bunda, bunda şimdi üç oyuncu çıkabiliyor mu acaba? iki tane diyor ya.
Ama ikon, ikon var mı ki?
İkon yok.
İkon yok.
İkon direkt euro oyuncusu olduğu için ikon yok.
Yine göre oyuncusu. İyi ki oyuncu yok. Ne diyeceğiz? doksan dokuz mu diyeceğiz?
Ya bas işte ya. iki iki oyuncu.
üç, iki, bir.
Zaten iki oyuncu çıkıyor. Ne diyorum ben ya?
Evet doğru. Geliyor. Portekiz mi yoksa?
İsviçre.
İsviçre.
Medo.
Ee, Çaka.
Xhaka. doksan dokuz Xhaka. Yok var mı doksan dokuz?
Yoksa Zekeriya mı? Yok. Führüler. Evet.
Acaba aynı mı?
doksan beş doksan dört. Yani evet, ilginç bir paket diyelim. Ama şans belli de olmaz.
Şimdi gel hocam.
Evet, şimdi biraz kalplerin art, hızının artacağı, nabızın artacağı ve
Heyecanım arttı. Heyecanım arttı. Magnan'ı verelim mi buraya?
şimdi uzaklaştır diyelim önce. Buradan sırayla bu oyuncuları yerleştirelim. dört tane oyuncu ekledik.
Yerleştir hocam.
iki tane Rodrigo verelim.
İki Rodrigo'yu ver. Onun, onun işi bitti.
Ve burada şu an elimizde görüyorsunuz. Aslında Maignan şu an kalsın bizde.
Bence Rice'ı ver.
Çünkü bakın görüyorsunuz Rice ve Leao kullanmıyoruz. Onları verebiliriz.
Leao aslında iki tane var ha.
Bu arada Hernandez'e bakın. Onu bile verebiliriz burada.
Bak Leao iki tane var. Bir tanesi yedekte herhalde kadroda.
Evet.
Ondan çünkü bizim kadrolarda yok.
İnanılmaz. Ve o zaman hazırsak tarihi takas. Like'larınızı bekliyoruz. Hala atmadıysanız zaten beş bin için atmışsınızdır. Ama hala atmayanlar varsa like mutlaka like'larınız gelsin ve o zaman
Bas.
Geliyor. Geliyor. doksan dokuz, yüz, yüz bir. Ne gelecek?
İspan
Bence İspanya gelecek. Ne oluyor? Düzel lütfen düzel. Hayır düzel.
İs İspanya
Pan dedik ve geldi. Haydi. yüz bir gen, yüz bir gen, yüz bir gen. Gelir mi? İspanya. Sağ kanat.
Lamine Yamal. Yamal yüz gen.
Yamal, Yamal, yüz bir Yamal, yüz bir Yamal.
yüz bir mi? yüz yüz yüz.
yüz çok iyi.
Oo, bak. Bak işte olay bu.
Woohoo!
doksan dokuz biz hani Marignan'ı vermedik. Marignan'ı aldın, verdin say. Geldin buradan Yamal çıkardın. Aynı şekilde yüz biri de çıkarabilirsin.
Vay vay vay.
Çok iyi.
Yamal ha? İlk paketten. Vay vay vay, karta bak. Bu ne?
Maşallah.
İnanılmaz. Gerçekten. Bu ne ya?
Çok iyi. Hocam ama yüz, yüz gen adam getiriyorsun. üç zayıf ayak ne ya?
Alsın, sıkıntı yok.
üç zayıf ayak ne ya? Sonra dört yapar ya.
Plase atarız. Evet, Yamal. yüz gen ilk paketten artık doksan dokuzda değil. yüz geni çıkardık. Yani dediğimiz gibi olayımız bu. Çok basit. Direkt oradan onu alıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ve inanılmaz. Yani bakın Yamal'ın da bu arada tiki geldi. Ve görüyorsunuz şu an, e, on bir, iki, iki on bir oldu. <laughs> Az kaldı.
Evet, az kaldı az.
Tamamlayacağız. Bunu tamamlayacağız. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şu anda pazarda bu arada uzatmalar.
Pazara gelmeden önce bir şey göstermek istiyorum.
Evet.
Kadroya gelelim.
Gelelim kadroya.
Oyunculara girelim.
Oyunculara. Tamam.
Oyunculara girelim. Şimdi Yamal'a tıklayalım Enes hocam. Şimdi önemli bir soru var.
Yamal.
Yamal nasıl derece yükseltilecek?
Evet şimdi heh, ona da geliyoruz, doğru. Buradan dereceye gelelim. Ve derece yükselt dediğimizde dün aslında E A'nin hani kendisine göre düşündüğümüzde en saçma olanı yaptığını diyebiliriz. Çünkü
Oyuncular için iyi, kendisi saçma.
hani bizler için güzel bir şey ama hani E A için saçma bir şey. Çünkü gördüğünüz gibi artık bu yeni gelen oyuncuları da Mascherano kullanabiliyoruz.
yüz ve yüz birler.
Böyle bir olay geldi ve yani bizim için müthiş. Yani harbiden, çünkü direkt bu adamı yükseltebiliyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Aklıma geldi. Ne yapacaklar bence biliyor musun? Şimdi sen dün ne dedin? Yeni gelen derece oyuncusu gelirse kaç gen olacak? yüz bir gen olacak dedin değil mi?
yüz bir.
yüz bir gen olursa ne olur o adam? Herkes kadrosuna koyar dedin değil mi?
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi o adam gelecek yüz bir gen olarak gelecek ama yüz iki genler oyuna geldikten sonra oyuna gelecek ve bu sayede millet kadroya koymayacak.
Aa, olabilir. Doğru. Şu an, şu ana kadar mesela batıyorum yüz, yüz bir buna, buna olur.
Anladın mı demek istediğimi?
Yeni kartta yüz iki mi olur yani?
Evet.
Değil mi?
Olabilir. Tamam, sadece tahmin sadece olmayabilir.
Ya bu tahmin şu an. Aynen.
Bir bakmışsın Mascherano yüz elli gen bile yapar.
Aynen. Ama bu şekilde güzel bir haber aslında bu.
Bilemezsin.
Bunu da söyleyelim dedik. Şimdi gelelim pazara. Durumlar nasıl? Onlara bir bakalım. Çünkü gerçekten fiyatlar yüksek ama şöyle bir şey var, çok çıkmış. Şimdi Olma mesela. Bakın görüyorsunuz. Çıkan sayısına bakar mısınız?
Hocam bunlar sence nereden çıktı?
Yani tek bir ihtimal, en yüksek ihtimal zaten top elli beş yüz.
Top elli, top beş yüz.
Bunlar baksanıza yani kartın fiyatına bakar mısın?
Daha baksana iki milyar. iki milyar.
İnanılmaz. Yani en yükseğine bak.
En beş milyar.
beş milyarlık kart. Sonra Rodri, şu sayıya bak.
Hocam sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arada o, o kadar beş milyar coins verecek adamın zaten Mascherano alır kendisi.
Zaten pazarda al-, almaz ki.
Yapar. Pazardan almaz, kendi yapar. Ama belki uğraşmak da istemez, alır yine, belli olmaz yani.
Aynen öyle. Tabii o da olabilir. Mesela Fabian'ı görüyorsun. yüz beş kendi bir Fabian bir milyar. Sonra, e, bizim Yamal'ımız bir buçuk milyarmış kendisi. Maksimumu üç dokuz yüz. Sonrasında Musiala'yı görüyoruz. beş yüz milyonmuş. Sonra geçelim diğeri burada Saliba altı yüz yirmi beş.
Saliba.
Walker sekiz yüz elli milyon. Ama çıkma sayılarını görüyorsunuz değil mi? Ne kadar çok. Ve yani onun dışında e, Maignan nerede?
Maignan orada değil miydi?
Bakayım.
Aa, okeymiş o. Nerede Maignan?
Maignan nerede?
O zaman onun fiyatı mı düşük ya?
Fiyatı düşük de olabilir. Nerede Maignan?
Nerede ya?
Yani bir dakika, doksan dokuz arasında. E neredesin?
Kaleyi seçsene, ben göremiyorum şu an valla.
Evet nerede? Biz mi kaçırdık? Bakayım. Ha burada.
Ha, burada.
iki yüz elli beş milyon. O da bu şekilde aynı. Akanji ile aynı zaten. Yani gerçekten ortam inanılmaz. Oyun direkt artık yüze geçtik. yüzlü ve yüz birler anında geldi ve
Hocam bu Kobel'e baksana, Kobel ne kadar düşmüş. Baba bak Kobel.
oha, İnanılmaz. Yani gerçekten bu da öyle, bakın bu da çok pahalı. sekiz yüz milyon falan da. Şimdi çıktı sayıya bak.
Evet abi, markette şey top elden çıkıyor işte.
E, tabi belli. Topel'in etkisi bu kadar büyük ve gerçekten oyun inanılmaz bir hale geldi. Ve görüyorsunuz kartlar inanılmaz. İlk günden yüzgen çıkardık. Sizler en iyi ne çıkardınız mutlaka yorumlara yazın. Te-, tekrardan söyleyelim. Buradaki paketi eğer beş bin like yaparsanız açacağız. Üstüne yandakini de açarız. Bu şekilde. Şu an süreleri bunları yazmıyor ama etkinlik bitene kadardır herhalde.
Etkinlikte ne kadar durur Enes hocam?
Yani mantıken öyledir.
Başka sence paket gelir mi bununla ilgili? Bence gelmez.
Bence yok, artık Euro paketleri falan bitti.
Şey yapabilirler belki bu arada. Hani yapıyorlar ya, birkaç kere yaptılar ya. Paralı paralı. En çok satağa baksana, paralı paket var mı bu arada?
Ha olabilir.
Hiç yok.
Yok.
Hani aldın mı? Birkaç kere yaptılar böyle altı yüz liraya mı ne yapmışlardı hatta.
Evet.
Paket koymuşlardı. Belki onu yapabilirler bu arada.
Olabilir. Olabilir. Doğru. Hani satılabilir bin altı yüz lira. yüz yüz bir.
bin altı yüz işte.
yüz yüz bir.
Hmm.
Öyle bir şey de yapabilirler. Yani olaylar bu şekilde. Bu videomuzda hem taktik hem bilgilendirme hem paket açılımı her şeyi yaptık. Ve gerçekten yine efsane bir video oldu. Sizler de yorumlara yazmadıysanız hala ne çıkardığınızda yazın ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.